Katkılarıyla TÜBİTAK Bilim Fuarı düzenlendi.
Ilgın Bayram Harun Çoban Anadolu Teknik Endüstri ve Meslek Lisesi'nde TÜBİTAK'ın katkılarıyla TÜBİTAK Bilim Fuarı düzenlendi. TÜBİTAK Bilim Fuarı'nda öğrencilerin ve öğretmenlerin işbirliğiyle yapılan projeler yoğun ilgi gördü. Okulun konferans salonunda öğrenciler yaptıkları bilimsel çalışmaları sergiledi. elli dört öğrenci projeleriyle okullarını tanıtma imkanı buldu. Okul müdürü Emre Deveci bir proje yapmak ve ortaya çıkartmak için diğer bölümlerle işbirliği yapmak amacını taşımaktadır. Okulumuz bu fuara yirmi yedi proje hazırlayarak halka açık bir şekilde sergilemiştir. Öğrenciler kendi eserlerini bizzat kendileri sunarak katılımcılara projeleri hakkında çalışmalarını ve bilgilerini sunmaktadır. Eğer öğrencilerimize gerekli imkanlar tanınırsa birçok fikir ortaya koydukları tarafımızdan da görülmüştür dedi. Deveci, fuarın asıl amacının öğrencilerin çevrelerinden bulabilecekleri malzemelerle bilimsel çalışmalar yapabileceklerini göstermek olduğunu aktardı.
Türk İş Konya İl Temsilcisi Necati Kökat bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde